Tokyo iki bin yirmiden güzel bir haber geldi. Bugün olimpiyatlarda e, son şampiyon Çin'i üç sıfır mağlup eden kadın milli voleybol takımımıza ilk tebrikte Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan geldi. Erdoğan'la takım kaptanı Eda Erdem arasındaki o telefon görüşmesini şimdi getireceğiz ekranlarınıza.
Cumhurbaşkanım. Sayın Cumhurbaşkanım merhaba. Nasılsınız?
Merhabalar Eda. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim. İzlediniz mi?
Çok duygulandırdınız. Gözlerimizi yaşarttınız.
Oh ne güzel. Çok teşekkür ederiz Cumhurbaşkanım.
İtibaren izledim.
Oo harika.
Birbirinize adeta yarışıyordunuz.
Çok teşekkür ederim Cumhurbaşkanım desteğiniz için. Çok güzel başladık turnuvaya. İleteceğim Cumhurbaşkanım. Çok teşekkür ederim ilgilendiğiniz için takım olarak. İnşallah. Çok teşekkür ederim Cumhurbaşkanım. Ben takım arkadaşlarıma ileteceğim. İlginiz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki maçta görüşmek üzere.
İnşallah.